Gel. Bir aradan sonra hepinize <laughs> yeniden merhabalar güzel insanlar. Çemen! Bak insanlar bizi özlemiş.
Lan sus.
Tam istemiyor, tamam. İstemiyor.
<laughs> Oğlum sen meşhur bir kedisin lan.
<laughs> Nasılsınız? Hoş geldiniz. Ya maalesef 3, hatta bugün 4. hafta. Tam 4 haftadır. Neyle uğraşıyorum? Tam 4 haftadır, yani kesinlikle isyan falan değil ama hastalıkla uğraşıyorum. 4 haftadır farklı farklı rahatsızlıklar geçirdim. En son geçirdiğim hastalıktan bahsediyorum. O da orta kulak iltihabıydı. Bir de diş kulak mı? <laughs> Diş <laughs>
Hem bir şey ben bulamam.
Ay video çekmeyi unutmuşum. Dış kulak ve orta kulak iltihabı. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir acı olamaz. Ve ilk 3 gün ne olduğunu bilmediğim için ve acildeki doktorlar gerçekten teşhis koyamadığı için ağrı kesici falan içemedim.
Al bunu al. En ince detayına kadar anlat.
Ama çok acıdı her şey. Neden video çekmediğimi bilsinler. Şimdi neyse o zaman çok şükür geçti, şu an çok şükür iyiyim ama hala sağ kulağım tam geçen hafta cumadan beri tam duymuyor. Tıkalı. İnşallah iyi oluruz. Hayırlısı olsun. Şimdi alışverişe gideceğiz. Liste yapalım bence çünkü gidince unutuyoruz.
Bugün Fener maçı da var. <laughs>
Bunu şimdi <laughs> ya var ya çok fenasın.
Haydi. Haydi.
<laughs> Tamam, liste yapacağım şimdi. Siz nasılsınız?
Ama bir de aşkım karşıda kimle konuşuyor? Siz nasılsınız dediğin adamlar sana cevap veriyor mu? Dediğince.
Evet, yorum yapıyorlar ve ben çok mutlu oluyorum.
Biz de iyiyiz ha.
Evet. Çok mutlu oluyorum gerçekten yorumlarınızı. Girip tekrar tekrar okudum.
Sen şey yap, ben arabayı ısıtayım.
Hayır yavru bekle, listeyi birlikte yapalım.
Arabayı ısıtmam lazım.
Okey.
Tamam ben sana söyleyeyim.
Bak, nohutumuz, fasulyemiz, köy fasulyesi nohut değil mi? Onları annengil göndermişti.
Evet ikisi de aynen. Bittiyse yolladım yani, vardır.
Hayır şu an var ama bizim mercimeğimiz, ben onu marketten aldım.
Ha.
Annengil falan nereden alıyor? Soğan, patates çok mu aldın?
Yani patatesi almaya gerek yok.
Tamam, soğan, sarımsak var, elma var, portakal alalım.
Ha bu ayağıma şu an biri vuruyor. O mu?
O çemen geçti. Gel.
Portakal. Hı.
Durmuyor.
Onun derdi yemek. <laughs>
<laughs> Bana tokat attı. <laughs> Neyse gözüme gelmedi. Aa, siz tam bunu yaptığımdan beri yoksunuz değil mi? Bakın. Tabii akşamları çok daha güzel görünüyor ama böyle bir süs yaptık. Ben bunu akşam göstereyim size. Kocaman bir kabaktan. Gerçekten video çekmeyi özledim ve sizinle konuşup yani hani yorum yapıyorsunuz, ben size cevap veriyorum. Beni gerçekten inanılmaz mutlu ediyor. Aydın, sonucu hiç göstermiyorsun diyorsunuz. O yüzden şu an şöyle bir kahvaltı masamızı göstereyim. Misafirimiz var. Dün piknikten sonra çekim yapmamıştım. Misafirlerimiz gitti. Buraları bir toparlayacağım hemen. Bugün dil sınıfıyla, yani kendi sınıfım da değil ama haftada 10 saatten fazla benimle derse giriyorlar. Dil sınıfı. 11. sınıflarla şimdi zaten 11 öğrencim var orada. Sinemaya gidiyoruz. Buraları toparlayacağım. Görüşürüz. Sabahki davet ettiğimiz insanlar bizi akşam yemeğine davet etti. Ya şu kasapların önünde asılan kocaman etler var ya.
Çok mu güzel?
Hayır, güzel, hoş bir görüntü olmuyor.
Yani sen köyde görsen adamlar ağaca asıyorlar böyle.
Almanya'da da domuzun bütününü asıyordular. Neden öyle diyorsun? Bazı insanlar yemeği seviyor. Bu bir saygısızlık ama.
Yo, ne alaka?
Bize haram.
E tamam. Benim dinime göre saygısızlık değil ben. Hani ben kendim için şey yapıyorum. O insanlar yiyor diye ben kalkıp o insanlara kapalı.
Aktar kapalı.
Buradan alalım hafta içi bir gün. Çiğ badem.
Aktarımız kapalı.
Aktarma aşağıda bakmadım.
İranlı bir aktarımız var. Bu arada biz Iğdır'dayız. Biz bunu hiç böyle net bir şekilde söylemedik sanki, değil mi?
Iğdır.
Iğdır.
İyidir.
We are living in Iğdır.
Şeredariye iyidir'e.
Şaredariye Iğdır'e. Iğdır Belediyesi demek, değil mi?
Aha bak. Iğdır Belediyesi.
<laughs>
Aha göster şunu bak işte.
Alışverişten geldik. Köfte pişiriyoruz. Bakın, hatırlıyor musunuz şu markası çok bilinmeyen bir rondo almıştım. Salatayı onda yapıyorum. Bak.
Ama çok kalın girmiş sanki.
Ama kalın rendeyi seçtim.
Neden? Bu çok kalın olmuş yalnız.
İyi de yenmez mi? Hı, çok mu sert? Yeni bir günden hepinize yeniden merhabalar güzel insanlar. Bugün cumartesi ve ben şu an yalnızım, oturdum. Böyle şöyle bir ne denir? Ne denir bu deftere? Bilmiyorum. Neyse böyle bir deftere tarifler yazmaya başladım. Şimdi ben de ne yapıyorum? Mesela bugün badem sütü tarifi yazdım buraya. Badem sütü yapacağım kendime. Evet, badem Türkiye'de çok pahalı gerçekten. Hani Almanya'da falan böyle gehackte, gehobelte falan mandarinler satılıyor. Yani bademleri pastalarda kullanmak için küçültülmüş halleri. Ama burada bunu bulamıyoruz. Bademin kendisi çok pahalı olduğu için bu tür ürünlere henüz girilmemiş herhalde. Varsa da Metro Market'te falan vardır. Öyle ben badem aldım. Bir yerde buldum çiğ badem. Ondan süt yapacağım kendime. Ben süt içmeyi seviyorum ama biliyorsunuz paket sütten vazgeçtim artık, içmiyorum. O yüzden kendi sütümü üreteyim dedim. Üretmek derken işte elimden geldiğince. Bir de mascarpone peyniri var biliyorsunuz. Almanya'da satılıyor. İtalyan peyniri. Türkiye hariç her yerde satılıyor herhalde. Mascarpone peyniriyle de aslında ismi neydi onun ya? Şu üstüne kahve eliyorlar ya. Asıl o tarif asıl tiramisu mascarpone peyniriyle yapılıyor ama mascarpone Türkiye'de yok. O yüzden onun da tarifini buldum ve buraya yazdım. Onu da yapacağım. Kremadan yapılıyor ve sütten bir gece bekletiyorsunuz buzdolabında. Şimdi yaparken size gösteririm. Bu arada Serhat'ın işi vardı. Gelecek birazdan ve ben çok acıktım. Gelirken şöyle böyle bir şey hiç yapmadık daha önce ama canım pizza çekti. Ben canım normalde hiç pizza çekmez. Pizzayı çok sevmem öyle. Dışarıda hiç pizza yemem yani. Ama ev yapımı, hele annemin pizzası, Allah'ım annemin pizzası müthiş bir şey. Ondan yapmak istiyorum şu an. Serhat'tan hamur almasını istedim fırından. Bir de böyle deneyeceğim. Bakalım kendim şu an hamur yoğurmaya nasıl desem üşendim. O gelsin bir de pizza yapalım. Bu arada ben size bunu tanıttım mı bilmiyorum ama Serhat bana gitti 18 kiloluk kabak aldı. Ve ben bunu böyle süsledim. Dışına böyle ışık şeyi aldım. Şöyle telli. Serhat arıyor. Bir saniye. Bademleri şöyle yapacağım. Bir su bardağı bademe 1 litre su eşit. 1 litre su oluyor sütümüzü elde etmek için. Ancak ben bunu 6 saat ya da 5-6 saat boyunca suda bekleteceğim için şu an normal içme suyunun içinde bekleteceğim. O yüzden bir su bardağına Koydum bademleri. Böyle bunun içinde suda bekleyecekler. İçme suyu kullandım. Musluk suyu kullanmayın lütfen. Musluk suyu da içmeyin. Hatta çayınıza, yemeğinize bile musluk suyu kullanmayın lütfen. 500 gram kremayı kaynatacağız. Kaynayınca içine 2,5 yemek kaşığı limon suyu ekleyecekmişiz. Sonra da 20 dakika kısık ateşte pişireceğiz. Süzeceğiz ve bir gece buzdolabında bekleteceğiz.
Ancak
Neden bir iş karıştırıyorsun neden?
yani onu taktıysan gözlüğü bir iş karıştırırsın işte. Al.
Burayı kapatayım da içeri görünmesin.
Aa, yeter mantar değil mi? Çok almadım. He?
Bakayım. Tamam. Biraz az mı almışsın?
Vallahi ne bileyim.
Sanki bu ne?
Hamur.
Bu?
Kaşar.
İnsanlarla konuşabilirsin.
Ne konuşayım ben insanlara?
Neden? Özlemedin mi?
<coughs>
Niye?
Özlemiyorum ben insanları.
Ne?
Ben insanları özlemiyorum bana ne?
Bunu direkt koymayalım. Direkt ona yapalım değil mi?
Abi ben bilmiyorum ki nasıl yapalım.
Siz şey öyle yapıyordu Selin. Birimiz hamuru dağıtacağız.
Birimiz derken?
Çiğ hamuru yemem. Hi. Neden öyle bakıp ve öyle şeyler söylüyorsun yine?
Neyi söylüyorum?
Kötü bir kalp. Kötü bir kalbe sahip olmak nasıl bir şey?
Bilmem, sana sormak lazım.
Mantarları doğramak ister misin?
Abi.
Hamuru ben mi dağıtayım o zaman?
Ben dağıtmam. Sen bana mantarı ver, mantarları ben şey yaparım.
Tamam. O zaman bunları da bir tane güzelce yıka, ince ince doğr. Domates şeyinden arttı mı?
Yok.
Onu getireyim ben içeriden.
Ama sarımsağı nasıl kesecek o?
Bakacağız. Çizgi filmlerde oluyordu ya kocaman. Heidi'nin dedesi yapıyordu ya şöyle yuvarlak. Ona hep canım çekmiştir. Mantar çok fazla geldi. Böyle streçledim, buzluğa atacağım bunu. Neden gülüyorsun?
Yani her şeyimizi ifşa ediyorsun. Her şeyimizi. Hayır.
Anlat. Neden montlu oturuyorsun kuzum?
Şu an bunu kesmek için.
Kıymalı pizza mı yapsaydık? Aa, yeşil biber var. Ben bunları doğrayıp atmıştım. Bunlar doğal hem de.
Her şeyden topladık. Tahir amcanın evden.
Aynen. Ne yapayım bunu?
Koy üstüne işte.
Bu arada 15 tatile çok az kaldı ve ben Ankara'ya gideceğim. Bu sefer Antalya'ya gitmiyorum. Annem babam Antalya'dan Ankara'ya gelecek. Ablamla buluşacağız ortak noktada. Ablam ve abim Ankara'da. Portakal sularını sıktım. Şimdi pizza tadımında sıra.
Al.
Heyecanlı mısın?
Sen al.
Bir dahakine seferine hamuru kendim yoğuracağım. Kalın oldu ekmeği. Ama tadı iyi olsun yeter. Tuzsuz.
Ekmek gibi olmuş bu kız.
Aynen tuzsuz olmuş. Ha?
Yo.
Ehme.
Hani acı değildin?
Ne bileyim demin acıydı.
Acı yok.
Ah. İyi.
Ne oldu?
Schweinefleisch.
Şu an yemek yiyorum orada.
<laughs> Ama ne demek olduğunu biliyor musun sen?
Anladım.
Nereden anladın?
Kötü bir şey.
Nereden biliyorsun? Ne demek? Cevo diyordu hep. Lecker Schweinefleisch.
Özür dilerim dediğine göre bak ben seni hemen oradan şey yakaladım. Demek kötü bir şey söyledin.
Schweinefleisch domuz eti demek.
Hı. Benzettiğin şeye bak.
Ama sen deminden beri domuz eti hakkında konuşuyorsun. Aklıma geldi.
Sen kesin yemiştirsin.
Ya hayır ya. Niye yiyeyim? Oradakiler daha çok dikkat ediyor, aldıkları şeylerin içeriğini okuyorlar. Burada her şeyi yiyorlar. Bademlerimiz bayağı yumuşadı. Bakın farkındaysanız şiştiler. Bunları normal 1 litre suyla miksere koyacağım. Mikser dediğim blender var ya, ona koyacağım. Sonra bu kendi kendine süt haline gelecek. Bademin kendi haline süte getiriyor. Ve bu arada kurabiye yaptım. Bugün aşırı sıkıcı bir gündü. Çok sıkıldım gerçekten. Bütün gün evdeydim. Yani birkaç tarif yazdım. Mutfaktaydım. Çamaşır falan demek, genel temizlikte. Ama bir de kurabiye yapayım dedim. Şimdi kuşburnu çayı demledim onun yanına yemek için. Kurabiyelerimi koyayım. 80 derecede 15 dakika. 1, 2, 3.
Kurabiyelerimi çıkardım. Şimdi hepsinin üzerine biraz çikolata süreceğim. Maalesef bitterim yok ama sütlü çikolata süreceğim. Şöyle. Kurabiyeler bayağı büyük oldu. Kabardı, büyüdüler. Ama formu önemli değil, tadı güzel olsun. Suyumu bu bardağımla ölçüyorum. Burada 400 mililitre var. 2 su bardağı koyacağım. Badem sütümü yapıyorum şimdi. Ay çok heyecanlandım ve su ve bademden gerçekten süt çıkacak. Çok garip oluyor. Resmen süt oldu. Şimdi bunu süzeceğim. Aslında tülbentten geçirmesem direkt bundan yapsam olmaz mı? Bence olur. Ay çok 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 heyecanlıyım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ya resmen süt kokuyor. Baksanıza. Aa, çok iyi. Ya sizce bunu böyle yeterince sıkabilmiş miyim? Baksanıza bayağı posa kaldı. Ben bunu var ya, Alman kurabiyesi var. Vanilli Kipferl. Onu kullanırım. <laughs> Tadına bakalım badem sütümüzün. Az koyacağım. Çünkü birazdan kuşburnu çay içeceğim. Bakalım hadi bismillahirrahmanirrahim. Bademli süt. Badem sütü. Şimdi hemen buzdolabında bunları da bulmuşken bunlar yumuşamaya başlamış. Şu an 3 tanesini birden yemeyeceğim. Serhat da maça gitti zaten. Yani meyveleri böyle hatta yoğurtla birlikte karıştırıp buzluğa atabilirsiniz. Dondurma gibi çıkıyor. Meyveleri böyle değerlendirin. Hani çürüdü çöpe atayım yapmayın. Baktınız ki yumuşuyor. Yenecek halde değil. Canınız yemek istemiyor. Hemen böyle değerlendirin. Bazen muz falan alıyoruz. Yenmiyor. Kararmaya başlıyor. Genelde öyle kararınca pankek falan yapıyorum hafta sonları. Çok güzel oluyor muzlu pankek. İçine çok az şeker koyuyorsunuz. Ben bunu şimdi böyle yapacağım. Bakın böyle çilek olur, muz olur. Gerçekten yoğurtla birlikte mikserden bundan geçirip sonra bunu dondurma gibi ya da yoğurtlu, meyveli yoğurtlar var ya, sağlıksız olanlar. Onlar yerine bunu yersiniz. Çok da güzel oluyor. Bal falan katarsınız üstüne. Ben şimdi bunu da geçireyim blenderdan. Cennet meyvemiz hazır. Bye bye. Deneyelim, tadına bakalım. Tek kapatıyorum ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. See you next time. Bye.